Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Açelya. Bugün sizlerle birlikte at çiftliğine gideceğiz. Atlara bakacağız, ineklere bakacağız, keçilere bakacağız. Bakacağız da bakacağız, bakacağız da bakacağız yani. Bayağı gezeceğiz. Şimdi ben kıyafetimi giyineceğim. Bir dakika ışıkları açayım. Şimdi ben kıyafetimi giyineceğim. Bu arada oruçluyum. <laughs> Şimdiden ya konuşamıyorum arkadaşlar. Şimdi ben kıyafetlerimi giyineceğim. Hatta ilk önce banyoya gireceğim. Banyomu edeceğim. Yani bir sürü şey yapacağım arkadaşlar. İlk önce banyoya gireceğim. O yüzden kıyafet seçeyim. Hangisini giysem? Şunu giyeceğim arkadaşlar. Evet. Bunu giyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, sizi kameranın üstüne koyayım. Evet, burada da köpüşüm var. Köpüşümün arkadaşlar bu arada adını buldum. Yani buldum değil. Adını yorumlara baktım. Yorumda iki kişi Melody olsun demiş. Ve adını Melody koyuyorum. Bence Melody yakıştı. Tatlı bir isim. Bu arada köpüşümüzün mamasını, yani ilacını verdim ben akşam. Bir dakika, şu kapıyı kapatayım. Ha. İlacını verdim ben akşam. Yedi. Şu an rahat nefes alabiliyor. Kıyamam ona. Dur, mamasını ve suyunu koyayım onun. Koyayım. Akşam yemek yemiştim, onları üşendim direkt. Şey attım, dizeyim. Şöyle bir dakika arkadaşlar, siz kamerada durun. Üşendim direkt. Makineye attım. Koyayım bunları da. Bir dakika, bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu çaydanlık burada dursun. Burada yemek vardı. Bir dakika. Arkadaşlar yemeği koyayım. Tamam, götüreyim ben öne koyayım. Melody al annem. O yesin. Ha, şey demiştim, bir şey yapacağım arkadaşlar şimdi ben. Bir dakika, şu kamerayı alayım.
Evet, böyle yapacaktım. Bence güzel oldu. Evet, çok güzel oldu hem de. Şu kamerayı koyayım. <laughs> Koyamıyorum, bir dakika. Evet, şimdi <clears throat> banyo edeceğim. Işığı açayım. Şey koyayım bir dakika, şurada kalsın. İlk önce şeyimi giyeyim. Şey seçeyim. Şunu alacağım arkadaşlar. Evet, banyomu ettim arkadaşlar. Şunları koyayım. Bornozu giyeceğim şimdi. Bunu koyayım. Saç spreyleri şey yapacağım da ama ilk önce avokadolu maskeyi şey yapayım. Bu yüzünüzde 5 dakika kalıyor. Hemen de gidiyor. Yani şey oluyor. Orada arkadaşlar içecek koyayım kendime. Saat şu an bu arada 6. Limonlu olsun. Saat şu an sabahın artısı arkadaşlar. 5'te gideceğim ben. <gasps> Arkadaşlar içecek içtim. Ya bir dakika, araştıracağım ben arkadaşlar. Orucum bozuldu. Ya belki bozulmamıştır, bilmiyorum. Hemen araştırayım bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şey yazıyor. Bilmeyerek içtiyseniz diyor orucunuz bozulmamıştır. Ama bilerek içtiyseniz orucunuz bozulmuştur. Arkadaşlar ben bilmeyerek içtim ya. Orucum bozulmamış. Ay çok korktum. Arkadaşlar ya. Bir bardak içtim hem de. Ay neyse, Allah'a şükür ki bozulmamış. Tamam arkadaşlar, şimdi ben bu maskeyi çıkartıyorum ve çöpe atıyorum çünkü gitti artık maske. Ellerimi yıkıyorum. Telefonu da yere bıraktım. Kaldırıp şuraya koyayım. Şimdi dişlerimi fırçalayayım. Koyamadım, bir dakika.
Fırçalayayım şöyle. Fırçaladı. Hatta şöyle ağzını da sildi. Şimdi saç spreylerini kullanayım. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Şimdi el kremler birincisi. Bir dakika. İkincisi. Bir dakika arkadaşlar. Üçüncüsü. Dördüncüsü. Ha bu arada arkadaşlar durun, ben şu kremin bir de tarihine bakacağım. Çünkü önceki evden beri vardı. Arkadaşlar tarihi geçmiş. Ay çöpe atayım. Ellerimi yıkayacağım arkadaşlar çünkü tarihi geçmiş. Ellerimi sileyim. Şunları koyayım. Bunlar tarihi geçmemiş çünkü bunları daha yeni aldım. Biliyorum çünkü daha yeni aldım. Şunları da bir dakika arkadaşlar. Şunu da kullanayım. Oldu, kıyafetimi de giyineyim. Bornozu koyayım. Sizi şöyle alayım. Arkadaşlar dün ben bavul sipariş ettim. Geldi bavul. Bu arada Melody gelmeyecek. Şunu şuraya koyayım. Bir tane alsam yeter. Aa, telefonumu unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar durun, sizi de alacağım. Normalde telefonsuz ayrılamayan ben. Şimdi telefonumu unutuyorum. Telefonumu koyayım. Bunu takacağım şimdi. Başka ne koysam? Ha, ikinci kamerayı da koymam gerekiyor. Belki öbürünün şarjı biter diye. Tripod koymayacağım. Gözlüğü koymam gerekiyor. Saati koyayım. Kıyafet koyayım bir tane. Bunu koyayım. Yeter. Bir de para alayım yanıma, ne olur ne olmaz. Yeter bu kadar arkadaşlar ya. Evet. Şimdi gidelim. Işıkları kapatayım.
Melodi görüşürüz aşkım. Görüşürüz bebeğim. Görüşürüz. Görüşürüz. Çok tatlı ya. Kıyamam Melodi'ye. Bir pis bardak. Senin yüzünden içecek içtim. Şu ışığı da kapatayım. Şu ışığı da kapatayım. Bu hep yanıyor zaten. Tamam arkadaşlar, hadi ben gidiyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldik. Burası dayımın yeri dediğim gibi. Burada da dayım var arkadaşlar. Dayı merhaba. Merhaba kızım, hoş geldin. Hoş bulduk. Hadi gel içeriye girelim. Tamam dayı. Evet. <gasps> Keçi. Çok tatlılar. Annesi mi bu bunun? Evet öldü. Ya hangisi daha büyük? Sarışın olan daha büyük. Oo, sen de benim gibi sarışın mısın? Abi bir dakika, şu şeyi bırakayım. Kıyamam seni. Seni kıyamam. Burada da domuzcuklar var. Bunlar da hangisi? Şu beni kalpli olan. Nasıl ya? En küçüğü o yani. Ha. Domates yiyeyim. Sen mantar ye. Duyduğuma göre domuzcuklar bok da yiyormuş. Ki yiyorlar. Iıı. Burada inek var. Şöyle besleyeyim onları arkadaşlar. Burada da süt doldurmak için şey var. Ayrıca şu sesi kapatacağım. Başım ağrıyor arkadaşlar. Oruçlu oruçlu sinirlendirmeyin beni. Burada da süt şeyi var. Böyle şey alıyorsunuz. Bir dakika. Su doldu, iç su iç. Ay. İçiyordum az kalsın arkadaşlar. İçmedim ya. Ah, kafamda durdu arkadaşlar. Ay, burası çok karıştı şu an. Burada da bitki için şeyler var. Priz bile var. Burada da iğne vurulması gereken hayvanlara iğne vuruyorlar. Evet, buradan çıkalım. Bu ineklere gidelim. Görüşürüz. Arkadaşlar tabii ki de dayımla bir, yani burada kalmayacağım ben. Şimdi benim kalacağım yere gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar döndüm dolaştım gene buraya geldim. Yani aradım, her yeri aradım ama hiç ev, yani bir kişilik ev yoktu. Genellikle aile evi vardı. O yüzden ben burada kalacağım. Dayı sen demiştin ama ben gene de seni dinlemedim. Ve gittim. Hiçbir ev bulamadım. Ama ben sana dedim kızım. Ya ne yapayım işte. Neyse kızım ben gidiyorum. Sen bunların bokunu temizlersin. Bir şeyler yaparsın işte, yemeğini falan önüne koyarsın. Tamam tamam yaparım ben. Hadi görüşürüz. Şurada durup gezeyim, kız ne yapacak. Evet arkadaşlar, dediği gibi bana bıraktı. İlk önce ineklerden başlayacağım. Ama bu pohları nereye koyacağım bilmiyorum. Herhalde hiçbir yere koyacağım arkadaşlar. Bununla mı yapacağız? Bununla mı? Ya nereye götüreceğiz arkadaşlar? Bokları nereye koyacağız? Bir dakika arkadaşlar, burada bir şey var mı? Yok ama şu bitkiye şey koydum. Sulayayım biraz da. Ay, çilek verdi arkadaşlar. Ben bunu yerim sonra. <laughs> Bak dediğim gibi yok. O zaman ben bu havuçları falan çıkartayım. Buraya koyayım. Boklarını sonra çöpe atarım arkadaşlar. İlk ineğin boklarını koyalım. Şöyle arkadaşlar ben kürek alayım. Şunu. Bir arkadaşlar çok tiksiniyorum. Evet arkadaşlar, şimdi domuzlara geldi. Domuzları da yapalım. Şimdi de keçilerin. Şimdi bokları olanın uzak bir şekilde çöp atıyoruz. Ve bunu da şuraya koyayım arkadaşlar. Şimdi bu inekleri ya da şeyleri buraya koyup, bu ne?
Kapatmayı düşünüyorum. Sen de gir. Girin içeri, girin. Kış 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 kış. Tamam, girdiler. Bunlara yemekleri verin. Havuçlar şey. Yanına göre keçilerin. Evet. Al canım benim. Al, kafamda birleşti zannettim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir de şu var. Şu. Alın yiyin. Anca yersiniz zaten. Bu hepsi buranın. Siz direkt böyle yiyin. Bu ineklere de şeyini koyalım. Alamam. Alamıyorum. Bu da senin olsun. Tamam lan, yer işte. Oha arkadaşlar, hepsinin küçüğü olan yedi. Al sen de bunu ye. Yemez misin? Yedi. Tamam arkadaşlar, artık bence şunlardan da koyalım. Hepsine bir tane. Al canım benim. Onları inekleri koymaları gerekirken neden keçileri koydu acaba bilmiyorum. Şundan bir tane daha alalım. Siz de alın. Siz de alın. Tamam. Ama ben gideyim artık. Ay ben bakayım hakikaten akşam olmuş mu? <gasps> Daha akşam değil. Ne yapacağız o zaman? Aa, bakayım sahur için yemek var mı? Tövbe, yemek yok. Ben ne yiyeceğim o zaman? Dur şundan bir sürü bir sürü yapıp bundan yiyeyim bari. Ya da edebiliyorsam hamburger sipariş ederim arkadaşlar. Ederim ederim ya. Ama dur şunu da sulayayım bari. Bunu bir sürü yapıp hediye edeyim amcama. Pardon, dayı mıydı amca mıydı? Neyse boşver, siz oralara girmeyin. Benim hafızam biraz kıt da. Ama bence birer birer vermesi çok sinirim bozdu. O zaman biz de taktik yaparız. 4 tane koyarız. 4'ünü de koyarız arkadaşlar. Hepsini de sularız. Çıktı.
Bunu zeka derleşti arkadaşlar. Zeka küpü sudenaz. Bunları bu kovanın içine koyacaktı. Ama koyamıyordu çünkü koyamıyor. Bunları ne içine koyacağız? <laughs> Aa, şu kutuyu alayım ben. Nerede o şey? Şu kutuyu bana verin. Alın şunu. Alın. Oh ne güzel. Al al. Ha. Oldu. Bunları koyayım. Çilekleri. Çilekleri koyalım. Şarkıda söyleyelim arkadaşlar. Bir sürü oldu, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ay bitti. Hayır. O zaman dur biraz bunlardan koy. Sulayalım. Ben yiyecektim az kalsın arkadaşlar. Tam burada kalsın. İnşallah şu an akşam olmuştur. Ay kameram gidiyor arkadaşlar. Bakayım. Arkadaşlar akşam olmuş. Yuhu, uyuyabileceğim. Ha bu arada hem evin anahtar buldum. Bizim evin anahtarına taktım. Hem de iki tane kıyafet buldum. Artık geceliğim bu benim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu kameramın şarjı bitiyor. Öbür kameramı da takacağım. Bay bay. Ay ben yemek yemeyi unuttum arkadaşlar. Hala açım. Neyse dur. Şuradaki mantarları, havuçları yiyeyim bari. Yemiyorum. Ay yiyemiyorum. Neyse. Yolda giderken hamburger sipariş ederim.
Evet, kameramı başladım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gene de. Öbür şeyimin şarjı bitti. Neden böyle konuşuyorum? Çünkü daha yeni uyandım. Ve sesim böyle çıkıyor. Kıyafetimi değiştirdim. Şimdi de gidiyoruz. Evet arkadaşlar, eve geldim artık. Şu valizimi şuraya atıyorum. Atıyorum ya da sandıkta koyup şey yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim. Bugün dediğim, yani diyeceğim gibi oruç tutamayacağım. Çünkü ne sahura kalkabildim ne de akşam yani yemek yedim. Hiçbir şey yapamadım. O yüzden bugün oruç tutamıyorum. Gönül isterdi ki bugün de tutalım. Tutamadım işte arkadaşlar ya, keşke tutsaydım. Yapacak bir şey yok. Kameramı şurada koyayım. Dur, şu ışıkları yakayım arkadaşlar. Evet, telefonumu koyayım. Eşyalarımı dizeyim. Hala sesim böyle. Yapacak bir şey yok daha çünkü yeni uyandım, yeni. Şu valizimi de şuraya koyayım. Şu kartı koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi gidip yemek yapalım. Bu hala burada duruyor ya arkadaşlar. Çok tatlı, çok masum bir şekilde duruyor. Tamam, şimdi yemek yapalım arkadaşlar. Şunu tüpün üstüne koyacağım. Şunu tüpün üstüne koyacağım. Şunu kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yumurta kıracağım. Bir dakika, telefon. Ay, telefon diyorum arkadaşlar. Kafayı yedim. Ses geliyor, pardon, çok özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Yumurtayı nasıl kıracağım? Of arkadaşlar. Çok küçük. Çok küçük arkadaşlar hep. Neyse. Şuradan şey alalım. Şuradan bir de şunu alalım. Tabağa koyalım. Bardağa koyalım. Hatta bardağa şey yapalım. Çilekli. Ocağın altını açalım. Bunu buraya koyalım. Ekmek alalım iki tane. Bir tane pişti. Ben çok az pişmiş seviyorum arkadaşlar. Çok pişmiş sevmiyorum.
Ay, kamera biraz oynuyor. Evet arkadaşlar, şimdi kızıma yemeği yedirip videoyu sonlandırıyorum. Bunları da buraya atıyorum. Bunları direkt böyle koyuyorum arkadaşlar. Bir dakika. Bunu koyuyorum şöyle. Bardakları da buraya koyuyorum. Niye olmuyor ya? Az önce oldu. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.